Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha sizlerin karşısındayım. Bugün de çok güzel bir mining, ruble mining sistemini sizlerle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Ondan önce biraz kanalımdan bahsetmek istiyorum. Kanalımda gördüğünüz gibi internetten para kazanmayla ilgili videolar paylaşmaktayım. En son on üç saat önce yeni bir ruble mining tanıtmıştık. Ha, bu script'e çok içimi, içimin yattığını söylememiştim ama script şu an e, en son işte on beş yirmi dakika önce baktığımda halen aktif ve aktifliğini sürdüren bir sistemdi. Ondan bir gün önce müthiş katlama sitesi tanıtmıştık. Bu siteye girilmez mi aga demiştik. Bu sitenin ben kanıtını burada gösterecektim ama unutmuşum. Şimdi bu siteye biz sıfır nokta yirmi sent atmıştık. Şöyle geçmişten göstereyim sizlere. Bakın yirmi bir sent olarak işlem ücreti kesmiştik. Geri gelen yirmi dört sent, sıfır nokta üç sentlik bir karla ayrılmıştık sistemden. Çok az olduğunu söylemiştim. Öbür hesabımdan para yatıracağımı da sizlere belirtmiştim arkadaşlar. Diyelim öbür hesabımdan da yaklaşık iki dolar yatırdım ve seksen sent mi yetmiş sent mi ne kar elde ettim arkadaşlar diyelim. Ve arkadaşlar işte son tanıttığım sistemlere de bakabilirsiniz. Bu arada YouTube algoritması gereği like atarsanız arkadaşlar önerilenlere çıkma ihtimali daha çok artıyor. E, videonun belli bir kısmını izleyebilirseniz, yarısından fazlasını ve like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar diyelim. E, kanalıma bakarak da artık internetten kendinize pasif bir gelir kaynağı oluşturabilirsiniz diyorum ve yeni ruble mining sistemime geçiyorum. Bu script'i artık arkadaşlar ezberlemiş olmanız lazım. Balıkçı script'i her yerde var. Her yerde miyim? Ben bu balıkçı script'ini abi tuttum bak. Şu script'e benzer. Şu script'e benzer. Tamam mı? Sonra şu script'e benzer. Şu script'e ben çok aynı. Script'le sadece yerleri farklı. Şu script'e benzer. Ee, bak bir sürü şu script'in zaten neredeyse çok aynısı. Şu script'e de çok benziyor. Bakın iki hafta önce tanıttığım bir script'e çok benziyor. Gördünüz mü? Bir sürü tanıttım ben bu script'ten. Ben bu script'ten kar elde ediyorum. Bu yüzden de tanıtma gereksinimi duyuyorum diyelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Ee, şimdi bu script'i zaten biliyorsunuz. Balıkçı bir, balıkçı iki var. Balıkçı bir yirmi dört saatte yüzde yüz onluk bir kar bırakıyor diyor. Yani yüzde on bir kar bırakıyor. yüz rublede on ruble bir kar bırakıyor. Balıkçı iki on iki saatte yüzde elli bırakıyor. Bak bu yirmi dört saatte, bu on iki saatte. Aslında balıkçı iki e, risk açısından daha az riskli. Ama e, bin rublede bir yatırım alıyor. En az bin ruble yatırmanız gerekiyor. Balıkçı ikinin riski daha az çünkü hani yirmi dört saatte projenin scam olma ihtimali daha yüksekken e, on iki saatte olma ihtimali daha azdır. E, diyelim ha, sistem tutar bin rublede ciro yaptım deyip kapatırsa o da ayrı bir sıkıntı diyelim. Bu yüzden kendinizi üzmeyecek yatırımlar yapın diyelim arkadaşlar. Ya mesela buraya zaten bir ruble gibi şeyler giremiyoruz tahsilat için. Minimum bir ruble ile e, dokuz yüz doksan dokuz ruble balıkçı bir, bin ruble ile yirmi beş bin ruble balıkçı ikidedir arkadaşlar. Şimdi ana mantığı anlatıyorum. Burada paramız birikiyor. Satın alma bakiyemiz zaten sıfır. Burayı dolduruyoruz. Para çekme bakiyesine otomatik yansıyor ve para çekiyoruz. Şimdi mesela ben buraya geldim. En kötü iki ruble atayım ben buraya. Tamamla diyeyim.
Nasıl yapacağını göstereyim. Satın alma bakiyeniz yeterli. Aynen. Kontrol bakiyesi diyoruz. Öyle bir yere geldi. E, iki ruble seçtim. Tamamla dedim. E, şu an diyor ki bana iki ruble nerede ödemek istersiniz? A P I key'leri bulunmakta, gördüğünüz gibi rubleyi seçtim. iki nokta iki ruble iki sıfır nokta iki ruble bir işlem ücreti alıyor. A P I key'leri kendi A P I key'leri mevcut. Hani o yolla işlem şeyini yapıştır kimliğini falan gerek yok. Onaylamak dedim. Ve sıfır, iki nokta iki rublem otomatik yatırıldı gördüğünüz gibi. Sonra iki ruble yatırdıktan sonra e, buraya gelip işte balıkçı bire yapabiliyoruz. Çünkü bin rubleden fazla yatırsaydım balıkçı ikiye yapardım. iki ruble deyip tamamlaya tıklıyorum. Başarıyla eklendi diyor ve balıkçı iki bana alındı. E, buradan balıkçılar kısmından görebilir miyim diye bakıyorum. Bak aşağıda gösteriyor. Balıkçı bir alma iki nokta yirmi ruble alacağım. E, yirmi üç saat sonra diyelim arkadaşlar. Bu kadar basit aslında. E, şimdiden bu depozitoya bakalım. kırk dokuz bin depozito ve on beş binlik bir çekim var arkadaşlar. Daha az, daha bu şey alır. Proje ikmal alır. Daha yeni bir proje çünkü saat daha dokuz, dokuz gibi falan açıldı. Şu an saat on bir buçuk diyelim. Ve sistemi burada bitirelim arkadaşlar. Siz de aşağıdaki linkten sisteme kaydolup kar elde edebilirsiniz diyorum. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi günler, bol kazançlar diliyorum.